Rüyada Suretil Araf görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Araf görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Araf görmek. Suretil Araf, rüyada Araf suresini okuduğunu veya üzerine okunduğunu görmek, ilme nail olmaya dinin sağlam olmasına işarettir. Bazen de rüyada bu sureyi okumak, şeytanın hilesinden emin olmaya, ahirette Hazreti Adem Aleyhisselamin şefaatine ermeye işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.